Bu tarafta iz yok.
Burası da temiz.
Kıpırdamayın, öyle kalın.
Ne oldu abi?
Bir şey söyleyecek misin dede?
Lan. Lan. Lan.
Abi ses versene abi.
Lan.
Nerede?
Mesut abi neredesin? Görüşüm yok. Abi!
Cevher! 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 Neredesin lan? Saklanma, çık karşıma! Cevher! Neredesin? Uzatma, gel keselim hesabı. Lan bir kere de kaçma lan. Bir kere de kaçma!
Manyak mı lan bu lavuk?
Öyle böyle değil.
Cevher! Çıksana lan karşıma. Çıksana lan karşıma, ikimiz lan. İkimiz!
Devrem! Daha çok işimiz var seninle Devrem! Kavuşacağız. Az kaldı.
Araç hazır komutan.
Bulacağım lan seni. Cevher! Bulacağım. Ölsem de kalsam da bulacağım seni.